Ceviz adam şip şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Güm, güm. Bize güle ha <laughs> Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop <laughs> Burnu uzun adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lül lül Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu vu, vu vu Karnı davul güm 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 güm, güm, güm. Bize güler oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> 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 Ceviz adam şip şap şop Burnu upuzun Saçları keman gıy, gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 hayt Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop ho, ho. Burnu upuzun Fıstık adam şip şap şop, oh, oh. burnu uzun lül lü kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar vu vu, vu. karnı dolu güm, güm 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 bize güler. <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti, vah vah vah, badem adam şip şap şop. Oh. Adem adam gitti vah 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 <laughs> Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu vuh vuh Karnı dağıl güm güm, güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti Vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun adam gitti vah vah, vah, vah. Ceviz adam şıp şap şop Burnu upuzun lülülü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm güm güm, güm, güm. Bize güler ha, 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 hayt. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop ho, ho. Burnu upuzun Adam gitti vah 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 Fıstık adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lülülü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lülülü lü, lü. Kaşları keman gıy gıy Adam adam gitti vah vah ah, ah. <laughs> Ceviz adam şıp şap şap Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lülü, lülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler oh, oh, oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> vah <laughs> Ceviz adam şip şap şop Burnu uzun lülü, lülü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 hayt. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop Ho oh, oh. ho Burnu up uzun, lü, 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 lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler Ha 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 hayt. Fındık adam gitti Adam şıp şap şop. Oh, oh. Burnu upuzun lü lü lü. Kaşları keman gıy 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 gıy. Saçları rüzgar vu vu, vu. Karnı dolu güm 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 güm. Bize güler. <laughs> Fıstık adam gitti vah vah vah. Badem adam şıp şap şop. Oh, oh. Burnu Badem adam gitti vah vah, vah, vah. Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 güm, güm. Bize güler ha, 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 hayt. Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop ho, ho. Burnu uzun lü lü. Lülülüyü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu bu vu, vu Karnı dolu güm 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 Bize güler <gülüyor> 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 Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop Vuh <laughs> <laughs> Burnu Hem adam gitti vah vah ah, ah.